İstanbul Milletvekili Sayın Mehmet Bekaroğlu. Buyurun Sayın Bekaroğlu.
Sayın Başkan, değerli milletvekili arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Şimdi İstanbul Finans Merkezi filan diyoruz da arkadaşlara komisyonda da sordum, yine soracağım. Bu finans merkezinde faiz serbest mi arkadaşlar? Cevap biraz sonra verirsiniz. Nas dediniz. Evet, nas faizi haram kılıyor. Finans merkezi de faizden başka bir şey yapılmıyor. Hatta finans merkezleri için faizin mabetleridir denilebilir. Tabii teşbihte hata olmaz sözüyle bunu ifade ediyorum. Değerli arkadaşlarım, dürüst olmak gerekiyor. Ya, en basitinden dürüst olmak gerekiyor bir. Öneriyorum iktidar partisine dürüst olma. İki, başka bir şey daha öneriyorum. Şu dini böyle işlere alet etmekten vazgeçin değerli arkadaşlar. Ya buraya finans merkezi kanunu getirip öbür taraftan da nas var, faiz şöyle diye söylemek gerçekten dini istismar etmektir, hakarettir. Yapmayın değerli arkadaşlar. Şimdi bu kanun teklifiyle aslında görünürde finans merkezi kuruyoruz. Amaç da o. İşte dünyada şu kadar finans dönüyor. Bizim de finansa ihtiyacımız var. Eğer Türkiye'de böyle bir merkez oluşturabilirsek hem finans işlerinden bir takım karlar bize kalır hem de Türkiye'nin finans ihtiyacını karşılamasında kolaylıklar olur. Teorik olarak böyle bir şey var. Ama biraz evvel ifade edildi değerli arkadaşlarım. Böyle bir kanun çıkarmakla finans merkezi olmaz. Bundan önce finans merkezi olabilmeniz için hukuk sistemi olacak, hukuk devleti olacak ve bütün dünya tarafından kabul edilecek. Türkiye'nin bu durumdaki hukuk devletiyle ilgili karnesi ortadayken finans sistemi falan kuramazsınız. Kursanız bile buraya hiç kimse itibar etmez. Burada yapılan iş, biraz önce yine arkadaşlarımız ifade etti, bir inşaat projesi arkadaşlar. Gayrimenkul projesi. Orada dünya kadar para yatırıldı, binalar yapıldı. Bu binalar el değiştirdi. El değiştirirken batar gibi görünenlere de kasadan, devletin kasasından paralar aktarıldı. Varlık fonu aracılığıyla bir sürü işler yapıldı. Şimdi orada milyonlarca metrekareyle ifade edilen inşaat var, binalar var, iş merkezleri var. Bunlar satılacak. Bu getirilen muafiyetler aslında finansa falan getirilmiyor. İşte kirada, kurumlar vergisinde, çalışanların gelir vergisinde ne aklınıza gelebiliyorsa muafiyetler getiriliyor. Oradaki binalar satılabilsin diye. Finans merkezi dediğimiz, İstanbul Finans Merkezi dediğimiz şey Kanal İstanbul'dan başka bir şey değildir.
Kanal İstanbul, böyle bir ihtiyaç var mı yok mu çok tartışıldı filan. Aslında Kanal İstanbul'da bir rant, bir inşaat, bir beton projesinden başka başka bir şey değil. Yapılan şey budur değerli, değerli arkadaşlarım. Bu maddede de çok garip bir şey var. Bakın bu maddenin esas şeyi finans merkezinde faaliyet gösterebilmek için katılım belgesi, yani 3. madde diyorum, katılım belgesi almak gerekiyor. Bu belgeyi Cumhurbaşkanlığı Finans Ofisi kuracak, verecek. Cumhurbaşkanlığı Finans Ofisi'nin böyle bir kapasitesi var mı, elemanı var mı, yok mu? Ayrı bir tartışma konusu. Oraya nasıl eleman alınıyor, hangi şartlarda da alınıyor? Bunlar da bir tartışma konusu. Ama değerli arkadaşlarım, bu ülkenin bir devlet yapısı var. Yıllardan beri gelen Maliye Bakanlığı var. Finansla ilgili, sermaye ile ilgili işte bankacılık denetleme düzenleme kurulu var. Efendim sermaye piyasası kurulu var. Hazine Bakanlığı var, Maliye Bakanlığı var, bir sürü kurum var ve yeteri kadar da elemanları var ve bu konuların uzman kuruluşları. Bu kuruluşlar devre dışı bırakılıp paralel bir yapı, paralel bir devlet kuruluyor. Ve dünya kadar da para toplanıyor değerli arkadaşlarım orada. Bakın Astana Finans Merkezi ile ilgili bazı bu katılım belgesiyle ilgili birkaç tane rakam vereyim. Takas odası işlemleri için 125 bin dolar gerekiyor belge almak için. Yatırım borsası operatörüyle 125 bin dolar. İşte çok taraflı ticaret tesisi işletmek için 5 bin dolar. Böyle büyük paraları Cumhurbaşkanlığı Finans Merkezi toplayacak. Cumhurbaşkanlığı Finans Merkezi özel bir kanun kararname ile kuruldu değerli arkadaşlarım ve bu kurum
Buyurunuz efendim. Buyurunuz efendim.
burada toplanan paralar denetlenmiyor. Ne yapıyorsunuz siz değerli arkadaşlarım ya? Bir taraftan bu ülkenin yüzyıldan beri oluşturduğu, ta Osmanlı'dan bu tarafa gelen çok önemli kurumlarını, kendine ispat etmiş kurumlarını yok ediyorsunuz. Bu ülkenin Merkez Bankası'nı, işte TÜİK'ini işlemez hale getiriyorsunuz. Öbür taraf bakanlıkları işlemez hale getiriyorsunuz. Öbür taraftan da Cumhurbaşkanlığı Başkanlığı'nda ofisler adı altında paralel bir yapı oluşturuyorsunuz değerli arkadaşlarım. Vallahi sizin bu paralel işlerinizden bıktık arkadaşlar ya. Şu 2023'ü daha erken de yaparsınız muhtemelen ama iple çekiyoruz sizin bu paralel işlerinizden kurtulmak için. Saygılarımla.